Öncelikle ifade edelim ki Allah hakkına, insan hukukuna, toplum ve çevre saygısına, hatta ağaca, taşa ve toprağa saygıya varıncaya kadar bütün haklara riayet etmeye özen göstermeliyiz. Yoksa her hak sahibi hakkını ya bu dünyada ya da en büyük mahkeme olan haşir meydanında mutlaka alacaktır. Kasten ve bilerek yangın çıkaran kişi Allah'ın emirlerine karşı gelmiş, insan haklarına zarar vermiş, başta hayvanlar olmak üzere birçok varlığın hukukuna ve hakkına girmiş demektir. Şu halde kasten orman yakan kişi hem Allah hakkına, hem insan hakkına, hem de diğer canlıların ve varlıkların hakkına, hatta daha doğmamış yavrularımızın ve gelecek nesillerin haklarına ve bilemeyeceğimiz nice haklara girmiş olur. Bu kadar büyük cinayetlerin sonucuna göre de elbette farklı cezalar vardır ve olmalıdır. Eğer hakim uygun görürse her türlü cezayı verebileceği gibi idam cezası da verilebilir. Çünkü dinimiz bu konuda hakkı yönetime bırakmıştır. Nitekim İslam hukukuyla idare edilen Osmanlı kanunnamelerinde kasten yangın çıkararak ev, dükkan ve malları itlaf edenlere idam cezası verileceği beyan edilmektedir. Konuyla ilgili bir hadis rivayeti şöyledir. Bir yerde yangın vuku bulduğunu gördüğünüz zaman Allahu Ekber diyerek tekrar tekrar tekbir alınız. Zira tekbir yangını söndürür. Bu hadisi Taberani rivayet etmiş ve bu rivayetin zayıf olduğuna işaret etmiştir. Hafız Heysemi de Taberani'nin bu rivayetinde yer alan bir kısım ravileri tanımadığını belirtmek suretiyle rivayetin zayıf olduğuna dikkat çekmiştir. İmam-ı Suyuti ise bu hadisi iki yoldan rivayet etmiş. Birisi için hasen, diğeri için de zayıf alameti koymuştur. Bu gibi hadislerin ifadesi insanın çok muhtaç olduğu sıkıntılı zamanlarında maddi sebeplere yapışmakla beraber manevi olarak da morallerini düzgün tutmak için yapacakları zikir ve dua boyutuna dikkat çekmeye yöneliktir.
Ayrıca getirilen tekbirler manevi olarak insanların akıllarına ve kalplerine gelecek bir takım ilhamlara, ateşin sönmesine vesile olacak görüşlerin ve fikirlerin oluşmasına vesile olabilir. Yoksa hadis maddi tedbirlere, yangın söndürmek için gerekli olan kurallara uymayın diye bir şey söylemiyor. Maddi tedbirlerin yanında manevi tedbirlerin de alınmasının gerekli olduğuna dikkat çekiliyor. Ateşin sönmesi için sebepleri yaratan Allah, yapılan dualar, getirilen tekbirler sayesinde nice yeni yeni fikir ve düşünce ilham ederek yangının daha kısa zamanda söndürülmesine vesile olacak bir takım sebepler ilham edebilir. Böylece aksaklıklar daha çabuk sona erecek ve yangının daha çabuk sönmesi sağlanacaktır. Demek ki sadece dua edip maddi sebeplere uymamak ne kadar eksik ve hata ise, sadece maddi sebepleri yerine getirip dua ve tevekkül gibi manevi sebepleri terk etmek de eksik ve hatalı olur. Mümin konumu itibariyle iki dünyalı, akidesi ve inancı itibariyle iki kanatlı bir varlıktır. Hem bu dünyalı hem de öbür dünyalı olduğu için her iki dünyayı da başarmak zorundadır. İki kanatlı olduğu için de hem tevhid hem de sebepler gerçeğine riayet etmek durumundadır. Konuya bu açıdan bakınca bir Müslümanın her ne olursa olsun hayatın her alanında hem maddi sebeplere hem de manevi sebeplere beraber uyması gerektiği açıkça anlaşılacaktır. Orman yangınlarında Allah oradaki insanları imtihan mı ediyor? Elbette imtihan ediyor. Çünkü Bakara suresinin 155. ayetine göre Allah'ın kullarına korku ve kıtlık vermesi, mal, can ve mahsulleri eksiltmesi de birer imtihandır. İnsanın başına gelen her şeyin bir yönü de imtihandır. Elbette insanların hataları, kusurları, alınması gereken tedbirler vesaire vardır. İşin o boyutu ayrı. Ama bir boyutu da bize bakan imtihan yönüdür. İnsan hayatı boyunca bolluk veya yokluk içinde kalabilir. Sağlıklıyken hastalanabilir. Sel, deprem, yangın gibi felaketlerle karşılaşabilir. Bütün bu durumlarda insanın en büyük dayanağı sabır ve tevekküldür. Yani üzerine düşenleri hakkıyla yapma ve yapmaya devam etmektir. Sonucu ne olursa olsun sonuca razı olmaktır. Kanaat etmektir. Aksine bir davranış insanı Allah'a karşı isyana ve nankörlüğe sürükler, Allah korusun. Nitekim Cenab-ı Hak bu konuda Yusuf suresinin 90. ayetinde şöyle buyurmuştur.
Doğrusu kim Allah'tan korkar ve düştüğü felakete sabrederse muhakkak ki Allah iyilik edenlerin mükafatını asla boşa çıkarmaz. Şu halde her musibette üzerimize düşenleri yapmak manevi cihat sevabı vereceği ve bir ibadet olacağı gibi sonuca razı olup tevekkül etmek de yine ibadet sevabı verecektir. Örneğin deprem, sel, yangın gibi felaketlerde zayi olan mallar sadaka sayılıp sahibine sevap kazandırırken bu tür felaketlerde bedenen zarar görenler manevi gazi olurlar, vefat edenler de manevi şehit sayılırlar. Demek ki her Müslüman her ne olursa olsun her türlü bela ve musibetlerde önce gerekenleri yapmalı, üzerine düşenleri hakkıyla yerine getirmeli, sonsuz rahmet ve hikmet sahibi olan Rabbimize itimat edip sonuca razı olmalı, gönülden ona yönelmeli. Vardır bir hikmeti ve rahmeti diyerek huzur içinde olmalıdır. Bize düşen görev, elimizden gelen maddi bir tedbir varsa mutlaka onu yerine getirmek, yardımda bulunmak. Ayrıca dilimizden, gönlümüzden, kalbimizden dua etmektir. Rabbimiz bu tür bela ve musibetleri hem ailelerimizden, hem şehirlerimizden ve ülkemizden, hem İslam aleminden, hem de insanlıktan muhafaza buyursun. Amin.